Ben garsona hop baksana abisi iki çay bize deyince millet bir döndü baktı. Hepsi kibar ya bırak. Millet lan bu dallama kim ya?
Abi yapmak yapamadım. Şu an kendimi ciddi bir yoğunluk içine soktum. Gerek işte YouTube videoları, gerek işte uzaktan eğitim, supplement işi. Şimdi sosyal medyada hep böyle ho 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 falan eğlence ya.
Seni hep öyle bekliyorlar ama mod düşüncede ne oluyor bana mı trip yap, at- atıyor gibi diyor.
Heh. Mod düşünce de aynen öyle yakalanmak, yakalanınca da böyle anlaşılmaktan korkuyorum.
Evet, evet, evet. Yani etkileyen bir şey.
Abi bazen çok böyle gergin oluyorsun. Hani böyle insanın modu değişir ya abi.
Aynen o işte.
Çok kötü hissediyorsun, böyle yalnız kalmak istiyorsun.
Dayı ne haber dedim, tişörtün on numara falan amına koyayım dedim, tamam mı? O da ha ha güldü. Bu lavuk kim der ki, tamam. Sonra dedi bana ki reklamı ya dedi, bu dedi yönetim kurulu e, başkanım dedi, üyesim dedi. Dedim olsun abi yani sonuçta hepimiz vatandaşız, din kardeşiyiz ya.
<laughs> İnsanlar sosyal varlıklardır.
Evet.
Erkek, kadın, karşı cinsler birbirlerini tamamlar. Dolayısıyla hepimizin hayatında bir karşı cins vardır. Burada
Konu nereye bağlanacak mı?
bu bu bu, bu
<laughs> Ben,
Hemen ters kart yap hocam senin.
burada <laughs> bu, bu burada e, şimdi
hocam nereden geldik buraya ya? <laughs> Hiç beklemediğim yerden geliyor.
Ya. Hani Arda'nın dediği gibi mecburen insanlara biraz böyle şey görünmen lazım.
Aynen öyle.
E, güleç görünmen lazım.
Aynen öyle.
Ha ben ee, mesela küfürlü konuştuğum zaman da adamların hoşuna gidiyor. Ya hocam ne kadar doğalsın ya gibilerinden. Ben şunu da anladım dünkü şeyden sonra. Millet böyle hani şampiyon musun? Yani sen e, geçmişin şuymuş buymuş. Halk içinden birini arıyor, tamam mı? Yani dışarıda nasılsa burada öyle. Şimdi bizim milletimiz böyle küfürlü konuşmayı çok sever ya. Bu askeriye de daha çoktur. İşte dal yarak derler, yavşak derler. Bilmem ne. Yani birbirine genelde öyle konuşulur yani, tamam mı?
dünyayı kurtaramadık ama dünyada bizi değiştiremedi. Beni değiştiremedi. O fikir bende kalır.
Bu solcuların lafıdır genelde.
Evet. E, Tun, Tun, Tuncel Kurtiz söyledi bunu.
Ama değişmeyen yok bence dayı be.
Biz dünyayı değiştirmek için yola çıktık. Olmadı. Dünyayı değiştiremedik. Dünyayı değiştiremedik ama dünyada bizi değiştiremedi.